Fotoğraf çekinirken beni güzel çek diyenlere sesleniyorum. Telefon bu. Estetik makinesi değil ya da genel cerrahi değil. Haberiniz olsun. Arkadaşımın çocuğuna babaannesi bakıyor. Çocuk konuşmaya başladı. İlk öğrendiği cümleler şunlar. Anam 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 anam. Anam belim ağrıyor. Gözü kör olmayasıca. Ezan okundu mi? Kardeş, Hopa'ya gittik denize. Sahilde böyle geziyorum. Denize gireceğim. Baktım denizin az bile sahilden açılmış bir bayan yüzüyor. Bağırıyor. İmdat imdat diye el sallıyor. Ben de sandım ki boğulur. Koştum gittim kucakladım. Getirdim kıyıya bıraktım. Bana tokat attı, geri zekalı dedi. Meğersem kocasına bağırıyormuş. Koca